Merhaba arkadaşlar, bugün deniz kabuklarını tanıtıyorum. Kaç bölüm oldu bu ya? 4 bölüm. Hani 4 bölüm falan oldu. Neyse ben hemen ya elimle tutacağım ya. Neyse. Şöyle bayağı fazla deniz kabuk oldu. Falan depodakileri falan çıkarttık bir de. Şu var. Midi işte unuttum adlarını. Bunda ama inci vardı, adını unuttum. İşte bu kabuk. Onu unuttum, midye kabuğu muydu? Aynen midye kabuğu deniyordu herhalde. Ben de midye kabuğu değil ama neyse. Burada ne de Yalova'dan topladığım için ne de kıyıya kömür yeri vardı, orada kömür madeni vardı. Oradan denize kömürler vuruyordu. Bunu denizin altından buldum. Şöyle bir tane. Aslında buna taş diyeyim. Neden burada arıyor ben de bilmiyorum. Ondan sonra bir tane fosil var. Fosil midir artık, midye fosili mi neyse. Öyle. Burada yine bazı kömürler var. Ondan sonra yine fosil, bu da midye kabuğu. Abartmayayım. Bu da midye kabuğu. Bildiğin yediğim zaman ben hayatımda hiç yemedim. Neyse. Ondan sonra bir de şuradakiler var. Salyangozlara 3 tane yeni salyangoz katıldı. Onları da göstereyim. Ondan sonra yeni deniz kabukları aldım. Bakın bu. Bunu daha yeni aldım. Ondan sonra şunu da yeni aldım. Şunu çıkartayım. Bunu yeni almadım. Ama içinde yeni aldıklarım var. Bunu yeni aldım. Bu çok eski. Neredeyse fosilleşmiş arkadaşlar. Kırılacak. Bir yere vurursa kırılır zaten. Ondan sonra şunlar var. Şunları aldım. Şunları full ben aldım. Bunları abi bedava <laughs> veriyor. Şunları hep bedava veriyor. Şu yeşil siyahları bedava veriyor. Bunlar çekilişle dağıtacağım bir gün. Böceğe benziyorlar hem de ama. Ama bayağı büyük var. İçlerinden bayağı büyükleri olabiliyor. Koyayım bunları. Şu kabuğu bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Bakın şöyle bir tane. Allah bakın şöyle bir tane kabuk var. Bunu büyük adadan buldum. Şunu da büyük adadan buldum. Bu da onun miniği. Bunu da büyük adadan buldum. Çoğunluğunu büyük adadan buldum. Bunu da büyük adadan buldum. Yeter artık. Bunu zaten göstermiştim. Bunu da büyük adadan buldum. Onun en miniği. Bunu da büyük adadan <laughs> buldum. Bunu da büyük adadan buldum. Kısaca hepsini büyük adada buldum neredeyse. Zaten bu deniz kabuğuna başlamaya ben ta İzmir'den çok bayağı fazla zaman geçti.
Koyayım. Bir saat sonra ancak koyayım. Hala bir saat geçti. Hala koyamadım ya. Şunların hepsini ben ayrı bir videoda göstereceğim. Bir de şu var. Şunu da daha yeni almıştım hatırladığıma göre. Aynen bunu da daha yeni aldım. Ben deniz kabuğu işini neyse çok seviyorum arkadaşlar. İçinde milyonlarca tür deniz kabuğu varmış. Milyonlarca tür deniz kabukları var. Ben bunları geri koyayım ve videoyu kısaca bitireyim. Oh, düşecekti. Şansı bakın. <laughs> Düşecekti. Oo, tamam. Ben kameraya bakarak aldım. Deniz yıldızını tanıttım. Daha depoda bir sürü deniz kabuğu var. Onları da çıkartacağım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle.